Ve herkese Rab İsa Mesih'in adıyla hayır dua diliyorum. Her birinizi hayır dualandırıp bereketliyorum. Buradaki ve bizi ekrandan izleyen bütün kardeşlerin her birisine teşekkür ediyorum. Bugünü Tanrı'ya ayırdığın için, bu zamanı, bu saati Tanrı'ya ayırdığınız için. Evet, Rab İsa Mesih'in adıyla bugünkü vaaz konumuzu Gülnare hanımefendi, Gülnare kardeşimiz belirledi. Ve Matta'nın 24. bölümü 12 ve 13. ayet. Ama tabii ki ben onu 11'den itibaren aldım. Ve konumuz neymiş? Hemen bir bakalım. Ondan sonra diğer ayetlere, bununla ilgili olan ayetlere şey yapacağız. Diyor ki birçok sahte peygamberler türeyecek ve bunlar birçok kişiyi saptıracak. Kötülüklerin çoğalmasından ötürü birçokların sevgisi soğuyacak. Ama sonuna kadar dayanan kurtulacaktır. Amin. Evet. Bu sözleri söyleyen İsa'nın kendisidir. Ve ben bunu bugünkü bu vaazı dediğim gibi tekrar bir kez daha söylüyorum. Gülnare hanımefendinin, Gülnare kardeşimizin bana sormuş olduğu bir sorudan dolayı bu vaazı şey yaptım, vermek istedim. O bana cevap olarak kendisi için istemişti ama benim o anda Tanrı yüreğime koydu, bunu vaaz konusu yaptı. Evet, öyle yaptı. Ve bugün ilahilerde çok ilginç fark ettiğimmişsinizdir belki, bir Türk pastörün sesiyle ilahileri dinledik. İşte bu konuya da dahil olduğu için özellikle onu şey yaptım. Peki kimdi bu Türk pastör? Bu Türk pastör bana hayır dua veren, beni vaftiz eden ve beni Tanrı'nın ona vermiş olduğu yetkiyle bereketleyen bir adamdır. Ve beni hizmete yollayan bir insandır. Hani hep merak ediyordunuz ya, seni kim hizmete yolladı? Sana kim hayır dua verdi? İşte bugün söylemenin vakti geldi. O yüzden de vakti geldi söylüyorum. Bana Andre Bronson hayır dua vermiştir ve beni o vaftiz etmiştir ve beni o hizmete yollamıştır. Yollarken de bütün kilisenin önüne çıkartıp herkesin ortaya beni alıp herkesin elini uzatmasını istemiştir. Sadece kendisi hayır dua değil, bütün herkesin aynı anda elini uzatıp dua etmesini istemiştir ve bunu yaptığı için kendisine minnettarım. Ve o kadar güzel bir hayır dua vermiş ki, o kadar her şeye kötülüğe maruz kalmama rağmen, her şeye maruz kalmama rağmen tıpkı kendisi gibi o da böyle şeyler yaşadı, fazlasıyla yaşadı ve ben vazgeçmedim. O da vazgeçmedi. Hapishaneye girdi, vazgeçmedi ve O kadar hakaretlere uğradı, iftiralara uğradı, vazgeçmedi. Ben de onun gibi olmak için, daha doğrusu o İsa gibi, ben de İsa gibi. Yani biz de İsa'ya benzemek için aynı şekilde vazgeçmedik. Ve ben de vazgeçmedim. Vazgeçmeden devam ettim. Çünkü burada şu ayette diyorsunuz, görüyorsunuz ki sonuna kadar dayanan kurtulacak. Bu sonuna kadar dayanan kurtulacak sözü bazı insanlarda şöyle bir çağrışım getiriyor. Bizim başımıza gelen olaylarla ilgili çağrışım getiriyor. Mesela pastörlerin